yüz doksan dördüncü sorumuzda kalmıştık. Buradan devam edeceğiz. Bir sorumuzu okuyalım, ondan sonra yorumları açarım. Yapacağınızdan eminim. Bakalım. Yapamazsanız da öğreteceğiz. Maksadımız öğretmek. Evet. Bu olaylardan hangisi milli mücadele döneminde yaşanmış olamaz diyor. Şimdi milli mücadele dönemi zaman kısıtlaması Samsun'a çıkıştan bin dokuz yüz yirmi üçe kadar alırsınız. Bazen büyük taarruzda yirmi ikide bitirirler ama Lozan'la birlikte savaş bittiği için yirmi üç olarak alabilirsiniz. on dokuz yirmi üç. Yaşanmış olamaz diyor arkadaşlar. Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin kurulması, İstiklal Marşı'nın kabulü, Başkomutanlık Yasası, Subaylar Savaşı, Hatay'ın anavatana katılması arkadaşlar. Hangisi milli mücadele döneminde yaşanmış olamaz diyor. Ben şu tarihi şuraya aşağı alayım. Şurayı sileyim bir. Milli mücadele dönemi demek bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç arası demek. Yaşanmış olamaz. Yorumları da açayım, cevaplar gelmeye başlasın arkadaşlar. Hangileri milli mücadele döneminde yaşanmış olamaz diyor. Milli mücadele dönemi dediğimiz Kurtuluş Savaşı arkadaşlar. Samsun'a çıkış on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan Lozan'a kadarki süreç arkadaşlar. Lozan'da bin dokuz yüz yirmi üç. Şimdi Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin kurulmasına baktığınız zaman arkadaşlar bin dokuz yüz on dokuz yılında İzmir'in işgalinden sonra cemiyetler kurulmaya başlandı. İstiklal Marşı'nın kabulü arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bir. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra kabul edildi. Birinci İnönü'den sonra. Yani Birinci İnönü'nün sonuçlarındandır. Birinci İnönü Savaşı bitiyor. Yunanlarla Batı cephesinde Birinci İnönü Savaşı'nı yapıyoruz. Sonra da İstiklal Marşı'nı ilan ediyoruz. bin dokuz yüz yirmi bir. Başkomutanlık Yasası bin dokuz yüz yirmi bir. Arkadaşlar Eskişehir-Kütahya Savaşı'nda İsmet İnönü yenildi. Yenilince Birinci İnönü, İkinci İnönü, Eskişehir-Kütahya'da komutan İsmet İnönü. İsmet İnönü Eskişehir-Kütahya'da yenilince ne oldu? Mustafa Kemal'i sevmeyen muhalifler ne olacak? Ordu yenildi. Neden Mustafa Kemal ordunun başına geçmiyor diye geçen ders anlatmıştım. Eskişehir-Kütahya Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal biliyorsunuz sivil, Amasya Genelgesi'nden bu yana sivildi. Eskişehir-Kütahya Savaşı'nda ordumuz yenilince ne oldu? Meclis toplantı, Başkomutanlık Kanunu çıkarttılar ve bu kanunla birlikte meclisin askerlikle ilgili kanun çıkarma yetkileri üç aylığına Mustafa Kemal'e devredilerek Mustafa Kemal başkomutan oldu. Yani askerliğe geri döndü. Eskişehir-Kütahya Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal askerliğe geri döndü. Neyle? Başkomutanlık yasasıyla M. Kemal'in askerliğe dönüşü.
Askerliğe dönüşü dedik. Mustafa Kemal'in askerliğe dönüşü. Subaylar Savaşı'nı bazı arkadaşlar karıştırmış olabilir. Subaylar Savaşı yine bin dokuz yüz yirmi birde oldu. Arkadaşlar Subaylar Savaşı dediği Sakarya Savaşı'dır. Kurtuluş Savaşı yıllarında arkadaşlar Subaylar Savaşı dediği Sakarya Savaşı'dır. Sakarya Savaşı'nda çok asker öldü. Normalde arkadaşlar cephede askerler savaşır. Subaylar komutandır. Onlar yukarıda durur, askerleri böyle organize eder. Yani subayları teknik direktör gibi düşünün. Kulübede oturup organize eder, taktik verir. Mustafa Kemal de bir subaydır. Ölenler hep askerlerimizdir. İşte çavuştur, erdir, anladınız mı? Ama o kadar çok asker ölecek, o kadar çok insan ölecek ki Mustafa Kemal mecburen diyecek ki subaylara siz de cepheye gidin. Subaylar da cepheye gidecek ve binlerce subay ölecek. O yüzden çok sayıda subay da öldüğü için Subaylar Savaşı derler. Hatta Sakarya Savaşı'na Subaylar Savaşı denilmesinden başka Mustafa Kemal'in bir sözü var. Bir savaş ismi daha veriyor arkadaşlar. Subaylar Savaşı'na başka bir isim daha verilir. Onu da söyleyeyim size. Melhame-i Kübra. Melhame-i Kübra. Yani en kanlı savaş demek. En kanlı savaş. Melhame-i Kübra'da denir Sakarya Savaşı'na Subaylar Savaşı denildiği gibi. Ama arkadaşlar sorumuzun cevabı olamaz dediği için bakacağız şimdi. Olamaz diyor. Hatay'ın anavatana katılması bin dokuz yüz otuz dokuz. bin dokuz yüz otuz dokuzda katıldığına göre arkadaşlar Hatay milli mücadele dönemine denk düşmez. Çünkü milli mücadele dönemi arkadaşlar on dokuz yirmi üç arasıdır. Hatay'ın anavatana katılması bin dokuz yüz otuz dokuz olduğuna göre milli mücadele yılları arasına girmez. Evet, cevabımız arkadaşlar bu doğrultuda E şıkkı olur. Hatay'ın anavatana katılması milli mücadele dönemi değil, Cumhuriyet dönemine denk düşer. Cumhuriyet dönemine otuz dokuz yılı olduğuna göre de İsmet İnönü dönemine denk düşer. otuz sekizde Atatürk vefat etti ya, otuz dokuz Hatay'ın anavatana katılması Atatürk zamanı değil, İsmet İnönü zamanıdır Hatay'ın anavatana katılması. Sorumuzu da açıklamış olduk. Geldik yüz doksan beş. Arkadaşlar bir eşleştirme sorusu, yani burada bir şeyler öğreteceğiz. yüz doksan beşinci sorumuza şöyle bir göz atalım. yüz doksan beşinci sorumuza şöyle bir bakalım. Ondan sonra yorumları yine açarız. Arkadaşlar tablodaki eşleştirmelerden hangisi yanlış yazılmıştır diyor. Bakalım. Tek tek bakalım. T M'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan. Doğru.
Böyle şey yapamadım. T M M'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan. Doğru. Peki T M M'yi tanıyan ilk itilaf devleti Fransa. Doğru. Gördük bunları. Basın yayın yoluyla mücadele eden yararlı cemiyet, gazeteciler, aydınlar tarafından kuruldu Milli Kongre. Doğru. Mustafa Kemal'in Gazi ünvanı ve Mareşal rütbesini aldığı savaş. Arkadaşlar Sakarya Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal Mareşallik rütbesine kavuştu ve Gazi ünvanı aldı. Mareşal ne demek? Üç büyük savaşa katılan paşaya verilen en yüksek rütbe. Dünyada yedi kişi falan mareşal bildiğim kadarıyla. Türkiye'de iki kişi mareşaldir. Birisi Mustafa Kemal, diğeri Fevzi Çakmak'tır. Üç büyük savaşa katılan paşaya arkadaşlar mareşallik rütbesi verilir. Mustafa Kemal Dünya Savaşı'na katıldı, Kurtuluş Savaşı'na katıldı. Kurtuluş Savaşı içinde Sakarya, Büyük Taarruz, ondan sonra Trablusgarp daha öncesinde katılmıştı. üç dört tane savaşa katıldı ve mareşal oldu. Ama mareşallik arkadaşlar bir rütbedir. Gazilik bir ünvandır. Unutmayın. Mareşallik rütbe, gazilik ünvan. Bunu dahi bilmezseniz öğrenci bir soru yapamaz. Bu sorudan sonra bir şey göstereceğim. Mustafa Kemal'in gazilik ünvanı ve mareşallik rütbesi aldığı savaş Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Mustafa Kemal mareşallik rütbesi ve gazilik ünvanı aldı. Ama şuna baktığımız zaman Misak-ı Milli'den ilk taviz verilen devlet. Arkadaşlar İngiltere yanlış cevap olur. Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz. Arkadaşlar Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz Moskova Antlaşması'yla arkadaşlar Rusya ile yapılan Batum'un kaybedilmesidir. Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz Sovyet Rusya yapılan bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Moskova Antlaşması. Bunu biz ikinci partta göreceğiz. Daha görmediniz bunları. Moskova Antlaşması'nda taviz verilecek. İlk taviz arkadaşlar Batum şehri olacak. Batum'u Rus egemenliği altındaki Gürcistan'a bırakacağız. Moskova Antlaşması'yla taviz vereceğiz. T B M M ile Sovyet Rusya Moskova Antlaşması'nı yapacak. Moskova Antlaşması'yla Batum Rusya'ya bağlı Gürcistan'a bırakılacak. Dolayısıyla cevabımız burada Sovyet Rusya olmalıydı. Burada İngiltere demiş. O yüzden arkadaşlar yanlış. Cevabımız o zaman B şıkkı olur arkadaşlar. Sorumuzun cevabı B şıkkı olur, yüz doksan beş. Devam edelim. yüz doksan altıncı sorumuza bakalım. Evet, yüz doksan altıncı sorumuz nedir? Tablodaki olay sonuç eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Hangisi doğrudur? Evet arkadaşlar, yüz doksan altıncı sorumuzdayız. Hangisi doğrudur? Bakalım. yüz doksan altı. Burada yorumları açıyorum. Hangisi doğrudur? Evet, cevaplar sizden gelebilir arkadaşlar. Biz de tahtaya geçelim.
Bakalım tek tek. Hangisi doğrudur? Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı. Olay sonucuna bakalım. Milli mücadelenin başlaması. Bu doğru arkadaşlar. İzmir'in işgali. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir Yunanlarca işgal edildi. Bu olay. Sonuca bakalım. Kuvayi Milliye'nin ortaya çıkması, evet. Hasan Tahsin kurşunu sıktı ve ilk Kuvayi Milliye Teşkilatı İzmir'de Ayvalık cephesinde kuruldu. Arkadaşlar bu da doğru. Peki diğerlerine bakalım. Amasya Genelgesi temsil heyetinin kurulması. Arkadaşlar bu yanlış. Amasya Genelgesi'nde kurulmadı temsil heyeti. Temsil heyetinin kurulması arkadaşlar önce Erzurum'da kuruldu. Erzurum Kongresi E K diyorum. Sonra da arkadaşlar Sivas Kongresi'nde ulusal hale geldi. Temsil heyeti önce Erzurum Kongresi'nde kuruldu. Bölgesel yetkili. Sivas'ta ise S K diyorum. Sivas Kongresi'nde de ulusal hale gelindi. Amasya Genelgesi ile bir bağlantısı yok. Misak-ı Milli kararları, İstanbul'un fiilen işgali. Bakın burada dahi öğrenci karıştırılabilir. Resmen işgali demiyor. Fiilen işgali diyor arkadaşlar. Şimdi onu konuşalım sizle. Arkadaşlar bazı öğrenciler bunu da yanlış yapabilir. Ben sorsam yanlış diyecekler ya da soru yanlış diyecekler. Soru doğru. Misak-ı Milli kararları Mebuslar Meclisi'nde alınınca İtilaf devletleri ne yaptılar? Tepki gösterdiler. İlk tepkileri İstanbul'u işgal etmek, resmen işgal etmek, sonra Mebusan Meclisi'ni dağıtmak ve mebusları tutuklamak. Misak-ı Milli'nin sonuçlarıydı bu. Ama şıkka bakarsanız, şıkka bakarsanız burada ne diyor? Misak-ı Milli İstanbul'un fiilen işgali diyor. Arkadaşlar İstanbul'un fiilen işgali ne zaman oldu? Mondros Ateşkesi'nden sonra düşman kuvvetleri ne yaptı? İstanbul'a girdiler. Ama bu fiilen işgal. Padişah duruyor, hükümet duruyor, askerler her tarafta dolaşıyor. Bir ülke işgale uğramışsa arkadaşlar o ülke fiilen bitmiştir. Bu fiilen işgal. Resmi bir işgal yoktu. Resmi işgal on altı Mart bin dokuz yüz yirmide oldu. Misak-ı Milli'ye tepki gösterip resmen işgal ettiler. O yüzden düşmeyin. Fiilen işgal ayrı bir şey, resmen işgal ayrı bir şey. Fiilen işgal daha önce olmuştu, Mondros'la oldu. Resmen işgal Misak-ı Milli'den sonra oldu. Şurada İstanbul'un resmen işgali deseydi doğru olurdu. Fiilen demeseydi, resmen deseydi doğru olurdu. Ama fiilen dediği için arkadaşlar bu da yanlış oldu. Tekalifi Milliye emirlerinin yayınlanması. Mustafa Kemal Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra başkomutanlığa dönünce askerlikle ilgili kanun çıkarma yetkileri üç aylığını almıştı ya. Kendisi ne yaptı? Düzenli ordumuzun eksiklerini, ihtiyaçlarını gidermek için Tekalifi Milli emirlerini çıkarttı. Peki Tekalifi Milli emirleri hangi savaşa hazırlık amacıyla çıktı?
Bakın Eskişehir-Kütahya'dan sonra hangi savaş varsa cevapta olmaz lazım. Sakarya Savaşı'na hazırlık amacıyla çıkarıldı. Ama bakıyorsunuz burada ne yazıyor? Başkomutanlık Savaşı'nın kazanılması diyor. Burada Sakarya Savaşı deseydi doğru olurdu. Sakarya Savaşı'na hazırlık için çıkarttık ama Tekalif Milli Emirlerinden on beş gün sonra Sakarya Savaşı çıktı. Zor şartlar altında savaştık ve kazandık. Ama gelecekteki diğer savaşı bilemezdik. Sakarya'yı kaybetseydik Büyük Taarruz diye bir savaş olamazdı. O yüzden Tekalif Milli Emirleri hangi savaşa hazırlık amacıyla çıkarıldı derse hemen Tekalif Milliye'den sonraki savaşa bakacaksınız. O da Sakarya olmalıydı. Ama bakın burada Başkomutanlık Büyük Taarruz yazıyor. Başkomutanlık Büyük Taarruz aynı. Savaşın kazanılması yanlış. Eğer ki burada Sakarya deseydi doğru olurdu. Ama başkomutanlık dediği için arkadaşlar bu da yanlış oldu. O yüzden sorumuzun cevabı A şıkkı olur. Aynen hocam. Düşürücü bir soruydu. Evet. yüz doksan altının A şıkkı olduğunu söyledik ve yüz doksan yediye geçiyoruz. Haydi bakalım sizlerden gelsin. Yorumlar açık arkadaşlar. yüz doksan yedinci sorumuza bakıyoruz. yüz doksan yedideyiz. Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandıktan sonra ilk olarak Musul İngilizler tarafından işgal edilmiştir. Evet, Maarif Kongresi Eskişehir-Kütahya Savaşı sırasındadır, sonra değildir. Sırasındadır. Soru geldi, onu cevapladım arkadaşlar. Evet, Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandıktan sonra ilk olarak Musul İngilizler tarafından işgal edilmiştir. Türk ordunun işgal sürecinde ilk silahlı halk direnişi aşağıdaki devletlerden hangisine karşı hangi bölgede başlamıştır? Arkadaşlar biraz konuşalım. Bu üçlemeyi bilin demiştim, daha önce de bahsetmiştim. Mondros'tan sonra ilk işgal edilen yer Musul. Bu bir. İki. İlk direniş hareketi. Mondros'tan sonra ilk direniş hareketi Hatay dört yol. Kime karşı? Fransızlara karşı. Mondros'tan sonra ilk Kuvayi Milliye Teşkilatı'nın kurulması İzmir'in işgali Yunanlara karşı. Unutmayın, üçleme. Mondros'tan sonra ilk işgal edilen yer Musul. Mondros'tan sonra ilk direniş hareketi Hatay dört yol Fransa'ya karşı direniş hareketi başlamış. Mondros'tan sonra ilk Kuvayi Milliye Teşkilatı İzmir'in işgalinden sonra Yunanlara karşı Hasan Tahsin. Peki şimdi arkadaşlar hemen şuna bakıyoruz. Hangi devlete karşı silahlı direniş hareketi başlamıştır diyor. Arkadaşlar sorumuzun cevabını zaten açıklayarak verdik. İlk direniş hareketini sorduğu için arkadaşlar Fransa Hatay dört yol. yüz doksan yedinci sorumuzun cevabı A şıkkı olur. Tebrik ediyorum sizleri. Evet, yüz doksan sekizinci sorumuza bakalım.
yüz doksan sekizinci sorumuz. Haydi bakalım gelsin sizlerden cevapları. Milli mücadele döneminde toplanan kongreler incelendiğinde hangisi bölgesel özellik göstermez, içermez? Hangisi bölgesel değildir? Bölgesellerde Mustafa Kemal var mı yok mu ona da bakacağız. Bir tanesi yarı bölgesel yarı ulusal. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk önce sorumuzun cevabını verelim. Hangisi bölgesel özellik içermez? Yani tamamen ulusalı soruyor bize. Sivas Kongresi arkadaşlar cevap E. Tamamen ulusal. Tamamen ulusal bir kongredir. Toplanış şekli ulusal, toplanış amacı ulusal, aldığı kararlar ulusal. Arkadaşlar Edirne Kongresi, Nazilli Kongresi, Balıkesir Kongresi. Bu üçü arkadaşlar, şuradan birleştireyim şu üçünü. Edirne Kongresi, Nazilli Kongresi, Balıkesir Kongresi. Bu üç arkadaşlar tamamen bölgesel kongreler. Tamamen bölgesel. Erzurum Kongresi'ne bakalım. Erzurum Kongresi yarı bölgesel yarı ulusal. Toplanış şekli, toplanış şekli, amacı bölgesel, aldığı kararlar ulusal. Aldığı kararlar ulusal. Bazen böyle de soru geliyor. Toplanış şekli amacı bölgesel olup aldığı kararlar ulusal olan tek bir kongre var arkadaşlar. Aynen öyle hocam Dilan. Dolayısıyla Erzurum olur. Edirne, Nazilli, Balıkesir tamamen bölgesel. Sivas tamamen ulusal. Erzurum Kongresi toplanış şekli amacı bölgesel, aldığı karar ulusal. Anladık mı? Evet, yüz doksan sekiz E şıkkı oldu arkadaşlar. Hadi bakalım, bitmeye iki soru kalmış. <laughs> Haydi bakalım, bu soru da sizin tarafınızdan yapılabilir bir soru. Pozantı da bölgesel hocam. Evet. Şimdi yüz doksan dokuzuncu soru. Mustafa Kemal katılmıştır ama bölgesel amaçlı toplanmıştır o kongre. Şimdi verilenlerden hangisi Kurtuluş Savaşı döneminde olumsuz sonuçlar doğurmuştur? Evet, bunun cevapları gelsin. Amiral Bristol, General Harbord, Londra Konferansı, Halifelik Ordusu, Kuvayi Milliye. Arkadaşlar bakalım. Amiral Bristol raporu. Arkadaşlar İzmir işgal edildi biliyorsun Yunanlarca ve Amerikalı Amiral Bristol geldi, dedi ki İzmir'in Yunanlarca işgali haksızdır, Türkler haklıdır. Milli mücadelenin haklı olduğunu gösteren ilk uluslararası belge buydu. Bu iyi.
General Harbord raporu arkadaşlar bunun Ermeni versiyonu. Bu Yunanlar için çıkarılmıştı. Bu da Ermeniler için çıkarıldı. Doğu Anadolu'da Amerikalı yine General Harbord. Doğu Anadolu'da Türkler çoğunluk, Ermeniler azınlıktır. Doğu Anadolu Türklerindir dedi. Bizi tutuyor, bu iyi. Artılar iyidir. Londra Konferansı da arkadaşlar iyi. İtilaf devletleri ile T B M M arasında oldu. İtilaf tire T B M M arasında oldu. Bunu diğer partta göreceğiz ikinci kampımızda. Arkadaşlar Londra Konferansı'na birinci İnönü Savaşı'ndan sonra T B M M davet edildi. T B M M'nin Londra Konferansı'na davet edilmesi ne demek? İlk defa itilaflar T B M M'yi muhatap alıyor demek. Yani hukuken ve resmen tanıyacak demek. İlk defa itilaf devletleri, soru değeri bu. İlk defa itilaf devletleri T B M M'yi hukuken ve resmen nerede tanıdı? İlk defa nerede tanıdı? İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan T B M M'yi hukuken ve resmen nerede tanıdı? Londra'da tanıdı. Bu da iyi. Bunlar hep iyi arkadaşlar. İyi, iyi, iyi. Peki Kuvayi Milliye iyi bir şey mi? İyi bir şey arkadaşlar. İlk defa Kuvayi Milliye Teşkilatı Batı cephesinde kuruldu. Ama en güçlü olduğu cephe Güney cephesiydi. Düşmanlarla mücadele ettik değil mi? Düzenli ordu kuruluncaya kadar. Bu da iyi arkadaşlar. Ama Halifelik ordusu dediğimiz ordu arkadaşlar Kuvayi İnzibatiye diye geçiyor. Kuvayi İnzibatiye. Bunu padişah kurdu Vahdettin. Düşmana karşı kurmadı. T B M M'ye karşı kurdu. O zaman bu kötü değil mi? Bu kötü bir hareket oldu. Olumsuz sonuç doğurdu. O yüzden sorumuzun cevabı Denizli, yani D şıkkı olmuş oldu. Tebrik ediyorum. Geldik arkadaşlar iki yüzüncü sorumuza. İstiklal mahkemeleriyle ilgili güzel bir soru. Şurayı okuyalım, ondan sonra cevaplara bakalım arkadaşlar. Yorumları ben kapatayım. Evet. Kapattım, geri açıldı. Evet. iki yüz. İstiklal mahkemelerinin çalışmaları sonucunda ordudaki asker kaçakları sorunun önüne büyük ölçüde geçildi. Evet, çünkü İstiklal Mahkemesi'nin kurulduğu gün Firariler Kanunu çıkarıldı. on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi. Ayaklanmaları bastırıldıktan sonra suçlular bu mahkemeler aracılığıyla cezalandırıldı. İstiklal Mahkemesi demokratik bir mahkeme değil. Diğer ismi Üç Aliler Mahkemesi. Davalar kısa süreli, seyyar mahkeme, sonuç ya şefaat yani idam ya da beraat. Ülkede meydana gelen diğer suçlarda önemli ölçüde azalmalar görüldü. Ülkede iç güvenliğin sağlanmasında, Anadolu'nun düşman işgalinden kurtarılmasında mahkemeler çok önemli görevler üstlendi. Buna göre, şimdi buna göre demiş, bakalım. Buna göre İstiklal mahkemelerinin durumlarından hangilerinin yaşanmasına yol açtığı söylenebilir.
Yorumları açalım. Temmenin otoritesinin güçlenmesi, iç sorunların milli mücadeleye zarar vermesinin önüne geçilmesi, Temmenin yargı yetkisini kullanması. İstiklal mahkemeleri arkadaşlar üç milletvekilinden oluşuyordu. Temme buraya üç vekil atamakla yargı yetkisini ne yapıyordu? Kullanıyordu. Bu var. Çünkü üç tane milletvekili var. Kel Ali, Kıvırcık Ali, Kılıç Ali. Peki iç sorunların milli mücadeleye zarar vermesinin önüne geçtiler. Niye? Ne oldu? Önemli ölçüde azaldı. İsyanlar durdu. Doğru. Temmenin otoritesini güçlendirdi. Bu da doğru çünkü isyanların bastırılması otoriteyi güçlendirir. O yüzden sorumuzun cevabı arkadaşlar E şıkkı olur. Böylece arkadaşlar iki yüz soruluk birinci kampımızın sonuna gelmiş olduk. İkinci bölümde muharebeler yani Kurtuluş Savaşı'na giriyoruz. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Eskişehir Kütahya, Sakarya, Lozan, e, Büyük Taarruz. Sonra doğuda Ermenistan'la savaş, güneyde Fransızlarla Kuvayi Milliye'nin savaşlarından bahsedeceğiz. Sonra Lozan Anlaşması ve arkadaşlar Lozan Anlaşması'nın dışında Atatürk ilkelerini ve inkılaplarından bahsedeceğiz. Soyadı Kanunu, işte ondan sonra Tebliğ Tedrisat gibi. Dış politikadan bahsedeceğiz arkadaşlar. En sonunda ilkelerden halkçılık, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, laiklik, devletçilik gibi ilkelerden de bahsederek ikinci kampımızı nihayete erdireceğiz.